Evet, herkese merhabalar. Transporter T4 aracımızdan çıkartmış olduğumuz kaset çalar, efendime söyleyeyim DVD, ana ünitesi, navigasyonu, CD changer'ı, teybi, bütün hepsini bir cihazda topladık. Onu gösterelim abi.
Fendi prints on, I mean I've been song, X9 been formed. He keep on dialing Nicki like the Prince song.
Onların hepsinin yerine 10.1 Navigold'un Android cihazını taktık. Bu cihaz sayesinde ve tavana koyduğumuz monitör sayesinde görüntüyü arkaya da aldık. Aynı zamanda geri görüş kamerasının montajını yaptık. Geri görüş kameramız da aktif bir şekilde çalışıyor. Android teyip sayesinde WhatsApp, Instagram gibi uygulamalarınızı yükleyip yol boyunca kullanabilirsiniz.